Ekranları başında bizleri izleyen değerli mutfak tutkunları merhaba. Bugün Türk mutfağının değerli yemeklerinden biri olan kuzu tandırla başlayacağız. Kuzu tandırımız için gerekli olan ürünlerden bir tanesi kuzu kol tarafından bir parça etimiz. Kekik, karabiber, tuz, sarımsak, defne yaprağı ve biraz da biberiye kullanacağız. Öncelikle e, sosumuzu hazırlayacağız. Bir marinasyon işlemi gerekiyor kuzu tandır için. Kuzu tandıra başlamadan önce isterseniz biraz kuzu, e, tandır kültüründen bahsetmek istiyorum ama tandır e, yaklaşık beş bin yıllık bir geçmişe sahip. E, bilinen tarihi ta Selçuklular dönemine kadar uzanmakta. E, Orta Anadolu, e, Anadolu'nun kırsal kesiminde birçok e, evde tandır kültürü hala mevcut ve geleneksel e, bizim mirasımızın çok önemli e, bir parçası. E, isterseniz yavaş yavaş başlayalım. Öncelikle sarımsaklarımızı alıyoruz. üç diş sarımsak bunun için yeterli. Etin büyüklüğüne göre değiştirebiliriz, arttırabiliriz miktarı. Bir parça tuz atıyoruz. Yaklaşık bir buçuk tatlı kaşığı kadar. Tabii e, tandırın çıkış hikayesi aslında yemekle pek alakalı bir e, husus değil. E, Anadolu'da insanlar evlerini ısıtmak için e, evlerinin ortasına e, kuyu kazıp e, ısınma ihtiyaçlarını gideriyorlar. Daha sonra e, bu tandırın içerisinde ekmek yapmaya başlıyor insanlar. Ekmek yapmaya başladıktan sonra tandır artık e, evin vazgeçilmezi olmaya başlıyor. Daha sonra bu tandırları insanlar evlerinin dışında inşa etmeye başlıyorlar. İnşa ettikten sonra bu sefer işin içerisine et pişirme de girmeye başlıyor. Tabii şu anda mesela e, evlerin dışında e, tandır evi ya da tandır başı denilen ayrı bir e, evin dışında olan ayrı mekanlarda e, tandır, ekmek pişirmek hala Anadolu'nun e, yaygın yerinde devam eden uygulama. İçine sıvı yağımızı atıyoruz. Ne kadar tuz kullanmışsak onun yarısı kadar da karabiber kullanıyoruz. Şöyle yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar atmamız yeterli. Çok az daha, biraz daha olabilir. Tuz kadar da kekik kullanıyoruz.
Aslında burada bir nevi marinasyon için bir sos yaptık. Tabii e, bu yaptığımız kuzu tandır aslına uygun değil tabii ki. Yani şöyle, yaklaşık Ege bölgesinde Denizli ilimizde bin sekiz yüzlü yıllara e, yakın, e, bin sekiz yüzlü yıllara varan e, bir geçmişi var kuzu tandırın. Kuzu tandırda nasıl yapıldığını anlatalım. Öncelikle kuzu e, bir bütün halinde iki parçaya bölünüyor. Daha sonra sekiz parçaya ayrılarak paslanmaz çelik şişlere takılıp kuyulara indiriliyor. Yani tandırlara indiriliyor ve tandırda yaklaşık üç buçuk dört saat içerisinde ağır ateşte, ağır odun ateşinde pişiyor. Daha sonra servis ediliyor. Bizim e, tabii ki şu anda modern mutfaklarda ve evimizde e, tan- tandırımız olmadığı için bu e, işlem biraz bizim modern versiyonumuz olan, fırınlara göre yapılmış olan bir işlem. Mesela e, Türkiye'de özellikle tandır konusu hemen hemen her bölgeye göre, her ile göre değişiyor. E, Denizli'de böyle yapılırken, Ege bölgesinde böyle yapılırken, Doğu'da e, mesela Siirt'te e, büryan kebabı adı altında görüyoruz. E, orada da yine e, tandır kuyusuna indiriliyor ama bu sefer parçalara ayrılmadan hayvanın bütün karkası bir e, metal ip, paslanmaz bir ipe bağlanarak indiriliyor ve e, tandırın etrafı çamurla kapatılıyor ve orada yaklaşık beş altı saat boyunca hayvanın büyüklüğüne göre, ebatına göre e, sürelerde içeride kalıyor. Kaldıktan sonra bu sefer çekiliyor ve buna Siirt bölgesinde büryan kebabı deniliyor. Önce etimizi marinasyon etmeden önce marinasyonumuzun daha iyi işlemesi adına ete biraz çentik atıyoruz ki iç dokularına marinasyon harcımız iyice işlesin. Ete bir masaj yapar gibi davranıyoruz. Bütün her yerini işleyecek şekilde. Daha sonra ters tarafını çevirip aynı işlemi öbür yüzüne de yapıyoruz.
Anadolu'da genelde e, önemli ziyafetlerde kullanılan bir yemektir kuzu tandır. İşte çok e, değerli misafirlerin olduğu, öyle kolay kolay e, e, herkese yapılan bir yemek değildir. Marinasyon işlemimiz bittikten sonra bir yağlı kağıt ve folyo ihtiyacımız var. Yağlı kağıdımızı alıyoruz. Açtıktan sonra etimizi yağlı kağıdın tam ortasına koyuyoruz. Mümkün olduğu kadar yağlarından arındırmıyoruz çünkü yağlar e, ete aslında nasıl söyleyeyim sulu kalmasını sağlıyor, daha iyi pişmesini sağlıyor. O yüzden mümkün olduğu kadar yağlı kısımlarını atmıyoruz. Yağlı kısımlarını yemek piştikten sonra kendimiz ayıklayacağız. Onları bir kenara ayıracağız. Şimdi biraz çeşnilendirmeye geldi. Evet, marinasyon yaptık ama biraz daha otlarla ilgili takviye yapmamız gerekiyor. Birkaç tane defne yaprağı, eğer evinizde yoksa sorun değil. Böyle altlarına birer parça bırakabiliriz. Birkaç tane biberiye. Bunu da kullanalım. Etimizi artık hazır şu anda kapatacağız. Sarmış olduğumuz yağlı kağıtla hazırladığımız etimizi daha sonra alüminyum folyoya saracağız. Yani bundaki amaç e, tamamıyla etin havayla irtibatını kesip içeride kendi buharı ve kendi suyuyla pişmesini sağlayıp daha lezzetli bir yemek elde etmektir. Kuzu tandırımız hazır. Şimdi iki yüz yirmi derecede üç saat boyunca, tabii burada etin büyüklüğüne göre değişiyor. Eğer kemikli bir etimiz varsa ve daha büyük bir e, yaklaşık üç kiloda ya da etin kilosuna göre e, bu pişme süresini ilerletebiliriz. Ya da şu anda elimizdeki et bize göre daha biraz daha küçük bir et. Bu süre biraz daha az olacak. Ama minimum iki yüz yirmi derecede iki buçuk saat önce, daha sonra dereceyi düşürüp yüz elli derecede bir saat daha piştikten sonra yaklaşık üç buçuk saatlik bir pişme süresinden sonra kuzu tandırımız hazır. Evet, kuzu tandırımız hazır. Şimdi fırına götürüyoruz.
Kuzu tandırımız pişerken yanında, tandırımızın yanında olmazsa olmazı e, arpa şehriye pilavımızı pişireceğiz. İsterseniz ona başlayalım. Evet, e, kuzu tandırımız fırında şu anda ve pişmek üzere. Onun yanına güzel bir pilav e, düşündük. Pilavımız arpa şehriyeli, tereyağlı e, bir pilav. Eminim yanına çok uygun olacak, çok güzel olacak. E, isterseniz yapımına başlayalım. Yapımına başlamadan önce elimizde bir arpa şehriyemiz var. E, tereyağımız var, tuz, karabiber e, ve sıcak suyla devam edeceğiz. Ocağımın altını yakayım. Ocağım ısınırken yaklaşık iki ya da üç yemek kaşığı kadar tereyağı alıyorum. Pilav Türk mutfağında çok önemli bir yeri var. Tabii ki Uzak Doğu'da da aynı şekilde pirinç ve türevleri, pilav bütün dünyada hemen hemen çok tüketilen gıdalardan bir tanesi. Türk mutfağında dediğim gibi ana yemeklerin yanında, et yemeklerinin yanında, sebze yemeklerinin yanında ve hatta tek başına bir öğün olarak bile ifade edebiliriz pilavı. Pilav Türkiye'de çok farklı çeşitli yörelere ait değişik değişik pilav türleri var. Bizim yaptığımız pilav biraz böyle e, Ankara tavasının pilavı diyelim. Onun hikayesi de aslında biz e, iki yemeği tek bir yemekte de yapabilirdik. Yani şöyle, e, Ankara tavasında da aslında e, süreç şöyle ilerliyor. Yine arpa şehriye, e, kuzumuzun e, incik kısımlarını alıp kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra onları bir kenara alıp suyuyla pilav yapıyoruz. Ama bu pilavın içerisinde, yani buradan hariç onda e, biber kullanılıyor. Biraz daha sebze ağırlıklı. Daha sonra birleştirip tekrar bir fırına verilme işlemi var. Bu pilavda en önemli şey e, arpa şehriyelerin kavrulma dereceleri. E, sürekli karıştırmamız gerekiyor. Belli bir e, esmerleşmeye başladıktan sonra e, suyumuzu ilave edeceğiz. Daha sonra baharatlarımızı ilave edeceğiz. Evet, yavaş yavaş kavruluyor. Yaklaşık bir otuz kırk saniye sonra suyunu vermeye başlayacağız. Suyumuz mutlaka sıcak olmalı.
Evet, e, pilavımız bence şu anda yeteri kadar kavruldu. Artık su vermenin zamanı geldi. Pilavı biraz, daha doğrusu içerideki arpa şehriyeleri artık biraz rahatlatmanın zamanı geldi. Suyu da öyle hemen atmıyoruz. Kademe kademe, kademe kademe veriyoruz ki bir anda lapalanma olmasın. Suyumuzu da verdik. Şimdi biraz çeşnilendirip tuz ve karabiberimizi ilave ediyoruz. Evet, baharatlarımızı son kez verdikten sonra karıştırıyoruz ve artık pilavımızın biraz altını kısıp pişmesini bekliyoruz. Evet, e, kuzu tandırımız yaklaşık bir üç üç buçuk saatlik sürenin sonunda pişti e, fırınımızda. Ben şimdi kuzu tandır alacağım. Şöyle koyalım. Nefis kokular geliyor. Evet, e, görmüş olduğunuz üzere yaklaşık üç üç buçuk saatlik bir pişme süresinin sonunda tamamıyla tandır usulü, e, kendi suyunda ve kendi yağında, e, başka herhangi bir e, işlem yapılmadan şu anda tandırımız hazır. Te-, tabii üzerinde bir e, ayıtlama işlemimiz olacak. Bazı yağlarını alacağız. Gereksiz gördüğümüz yerleri alıp daha sonra servisimizi yapacağız.
İşte bu ilk baştaki yağ tabakası atmamamızın nedeni de buydu zaten. Eti hem koruması hem yağın o faydalı minerallerini, faydalı e, enzimlerini ete işlemekti. Bunu atabiliriz. Bakın et. Şu anda hiç bıçak bile vurmama gerek yok. Mümkün olan bütün parçaları kullanmaya çalışıyorum ziyan etmeden. Evet, e, tandırımız hazır. Sunumunu hazırladık, yaptık. E, sırada pilavımız var. Pilavımın üzerine e, bir havlu kağıt e, yerleştirdim. E, sebebine gelince içindeki buharı daha rahat çekip e, pilavın tanelerinin tane tane olup dağılması için e, yaptım. Hemen onu da servisine geçelim. Önce bir karıştıralım. Bakın. İstediğimiz görüntü buydu. Şimdi evet, pilavımızın sunumuna geldik.
Pilavımız hazır, tandırımız hazır. Afiyet olsun.